Herkese merhaba. Ben Ocean Bilişim'den Çağdaş. Biliyorum ki aklınıza takılan birkaç soru var. Kendime nasıl yetki vereceğim bilmiyorum. Veya sunucuma araç, kıyafet, map, silah script'i veya normal bir script yüklemek istiyorum diyorsunuz. Bu konuda birçok destek talebi geldi ve biz bu destek taleplerine yanıt olması için bir video çekiyoruz şu an. Ee, size şu an e, script atmayı ve kendinize nasıl yetki vereceğinizi göstereceğim. İlk önce yetki vermekten başlayalım. Burada e, Navicat'imize geliyoruz. İşte database'inizin ismi neyse gelip orada accounts'u bulmanız lazım. Yani hesaplar Türkçesi. Zaten burada da yazıyor, burada da gözüküyor. Gelip iki kere üstüne tıklıyoruz ve bu dizini açıyoruz. Yetki vermek istediğimiz kullanıcı adını bulup alttan sağa doğru kaydırıp admin kısmını ayarlıyoruz. Mesela on kurucudur. bir verirseniz stajyer yetkili olur. Yani trial admin olur. Ben buraya on yapıyorum. Kaydediyorum. Hatta bir yapıp kaydedeyim. Buraya şey yapıyorum, save diyorum. Şu an kaydoldu. Oyunda yetkim var. Peki ben sunucuma ee, mesela bunu sileyim. Bunları tekrar ekleyeyim. Ee, sistem yüklemek istiyorum değil mi? Geliyorum, sildiklerim gitsin. Benim masa üstünde iki tane sistemim var. Voice ve Voice üç D diye. Ses sistemi yani. Geliyorum, resource klasörünü atıyorum. Peki bu resource klasörünü nasıl giriyoruz? Server e, paketiniz bu şekilde masa üstüne gelir. Açarsınız. Mods'a girersiniz. Deathmatch'e girersiniz. Resource'a girersiniz. Ve bu resource klasörünü script'i nereye atarsanız atın sunucu bunu algılar. Ben istersem bu ana dizine atayım, istersem haritanın içine atayım, istersem altyapının içine atayım, fark etmez. Bunu attıktan sonra aşağıda konsolumuza geliyoruz. Refresh yazıyoruz. Yeni yüklediklerimiz e, konsol algılasın diye. Bunları başlatmak için ise start sistemin ismi. Mesela voice. Sonra start voice üç D. Hangi sistemleri yükledim? Voice ve Voice üç D diye iki tane sistem yükledim. Onları şu an startladım. Şu anda oyun içerisinde bu sistemler çalışıyor. Script yükleme de bu kadar basit. Araç, e, silah script'i, map, kıyafet. Aklınıza gelen bütün sistemler, sunucuya ekleyebileceğiniz bütün her şey buradan yapılıyor. E, diğer işlerde Navicat üzerinden yetki verme tarzında yapılıyor. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Detaylı bilgi için Ocean Bilişim Hizmetleri Discord adresine gelerek yetkililerimizden yardım alabilirsiniz. Okyanus kadar derin ve kaliteli bir hizmet. Ocean Bilişim.